Evet canlar, Chipotle ile yeni bir seriye başladık. O burada benden önce başladı.
Şimdi şöyle
Burayı düzlemiş. Rastgele bir dünyada rastgele başladık.
buraları halledelim.
Bakalım ne olacak. Sadece ikimiz olacağız. Başkaları gelip sunucuyu mahvetmesin diye. Burada bir delik var lan, çok sistemli, böyle güzel bir delik açılmış.
Onu ben açtım.
<laughs> Vallahi.
Yani açıkta genişlettim orayı.
Emir yok, gerek yok ya, yapıldı o ayar. Şu anlık gerek yok. Abi aman.
Orası uçurum, karşıya köprü yaptım.
Kedi duyuyorsan
Bu arada hiçbir şey yaratık şey olmuyor. Herhalde ayarı kapalı.
Doğu'nun mutesini açsana.
Doğmuyor herhalde hiçbir şey.
Ayar mı kapandı kanka? Bir bakalım.
Herhalde kapalı.
Değil mi? Buralar.
E, insanlar gördü şimdi orayı.
Yo yo, şeyi görmediler.
Ha iyi.
Yaratıklar niye doğmaya başlamadı?
Ha gördüm. İskelet gördüm.
En zor değil. Normalde dokuz on tane. Lan zombiler çıkmadı mı ya?
İlginç.
Şu an gençler en zor ayarları aldık. Yani <laughs> ama bir tane zombi çıkmadı. Heh. Tam görmeye başladım ben yavaştan zombileri. Anam, iskeleti vurmaya gideceğim. Hem envanter korumanın çalışıp çalışmadığını öğreneceğim. Yumrukla iskelet ölür mü? Evet gençler. Yumrukla iskelet ölür mü?
<laughs>
Oklardan yani öldürülemez.
Oo,
O biraz zormuş. Biraz zormuş. Ama gidip devam edeceğim. Bu arada envanter koruma çalışıyor. Zorluk derecesi kaçta bilmiyorum. Abi ne olur aç mute gelir misin server'a?
kırıldı.
Dur dur ben ayarlayacağım.
Şimdi şey yapalım.
Tamam, ben yaratıklar doğuyor mu diye bir kontrol edeyim şöyle etrafı. Tamam ben şimdi söyleyeceğim. Sen lav var.
Neredesin? Aha köy. Ne taraftasın ki?
Dümdüz bak altta. Ha o renge gel. Sağ biraz sağ sağ sağ. Rengi tam bire getir. Hah tamam bak.
Şimdi geldi zaten o.
<laughs> Ha, yaratıklar doğmaya başladı gençler. Yaratıklar daha fazla vuruyor herhalde. Vur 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 vur. Hayt.
Oha.
Çok vuruyor değil mi? <laughs>
Bu ne oğlum? beş tane can gitti lan.
Ben aldı iki tane vurdu okçu. Yapabilecek miyiz bu sunucuda? I P'ni. Buranın I P'sini vermeyeceğim gençler. Buraya gelip mahvediyorsunuz. Yani güveniyorum hepinize de. Yani gel, geliyor mahvediyor çocuklar. Ve arkadaş izin vermiyor benim yanımdaki arkadaşım.
Ve şimdi
Chipotle kanalı bu arada. Etiketledim.
böyle şey yapalım.
Orada da görebilirsiniz.
Oh. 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 Balta lazım değil mi sana? Hı.
Kanka ben kaçıyorum. Boş ver baltayı baltayı. <laughs> Hiç umurumda değil.
Ananı avradını öldüm lan.
Bir canım kaldı.
Neyse sıkıntı yok.
Ee, ya birisi yazabilir mi kediye? Doğuyu mutelemesin. Küfür yazmıyorsa tabi. Yani küfür yazmayan birini mutelemeyin. Kanka buralar kendi kendine yanıyor ha. Baksana. Orman alev aldı ha.
Şöyle biz yemek yemeye gidelim bence, enerjimizi toplayalım.
Ben fullensin diye ölüyorum.
Ee,
Ay, birbirlerine savaştırıyorum şu an.
güzel.
Kendilerini öldürüyor.
<laughs>
<laughs> Bak.
Tam şortluk ha.
<laughs>
Ona az şort at, ben sana diyeyim.
Ha şimdi bana saldırıyor sana.
Bak ne olur ya. Ya
Oh, kemik memik de buldum. Köpek havası.
canavar avcısı oldun ha. Daha ben tamamlamadım onu.
<laughs>
Burada bir orman buldum. Biraz odun alıp geleceğim oraya. Bizim orada o şey yok.
Şunu nasıl alabiliriz ya? Şöyle.
Alamazsın.
Aha. Siktir, üstüme düştü. Ölecek herif.
Oh, bir elma ağacı getiriyorum oraya ekmek için.
Enderman, Enderman'a bir tane vereyim mi? Hayatımızı karartsın şimdi. Bakalım.
Durduk yere başıma iş çıkarmışımdır.
Ananı avradını.
Eşeğe de vurdun lan.
<laughs> Beni her yerden bulur değil mi?
Sunucunun I P'sini atayım da.
Abo.
Ya oyunda biri varsa, e, Doğu oyunda biri var mı ya buradan?
Şimdi şey yapacağız. Creeper'ın arasını alalım. Ya of ya.
Ama ağaç da bulamıyorum.
Aynen. Karşı tarafa geçeceğiz.
Ben lavın oradayım, haberin olsun.
Karşı tarafta ağaçlar var.
Son bir yakabilirsem kurtulacağım.
Her şeyi yok etti ya. Orospu çocuğu. Pardon.
Burada şu an hızlı olmam gerekiyor. Bir canım var. Evet kanka, bir canla zombi beni peşliyor.
Şimdi bana da bir kürek mürek bir şeyler yapmak lazım.
Ba <laughs> Bana doğru duyuyor.
Yapamıyoruz.
Bana doğru gelebilirsin.
Tahta bulmam lazım.
Tahta şu an avlıyorum.
Neredesin? Aa buldum ben.
Şey, rengime bak. Ona köprü yapmışsın. Belediye çalışıyor.
Bir daha giderse
Tab şifreye giriyorum, atıyor. Yapmaz ya onu. Ya, bu sunucu şu an huzurlu geliyor bana ya. Bilmiyorum da. Değil mi?
bura mı?
Ee,
Bayağı iyi.
değil mi? Valla köy derdim de yok ha. Köylüleri koruyayım da ölmesin. Aman.
Şu an
Kediden herkes rahatsız ya.
Şey yapacağız sonra. Tekne mekne yapıp denize açılacağız.
Bura Chipotle'nin sunucusu. Mersin sunucusu.
Hadi bakalım.
Anam iskeletler var kanka. Bir tane ok ölüyorum. Bir tane oka. Burada ölen o iskeleti bulacağım. Heh. Kanka vallahi kemiği de aldım. Creeper var ama. Oh, diğeri de öldü vallahi.
Oh.
Tavukları vuramam değil mi? Neyse. Creeper beni peşliyor bu arada. Koşuyorum. Sen neredesin? Şuradasın. Keserim ben oraları.
Hmm.
Kedinin opisini alma.
Şimdi.
Kanka bir sürü koyun var ha. Bunları öldürebilirsek çok iyi olur. Madendesin değil mi sen?
Al. Al sana her şeyi yapacağım. Balta yaptım.
Kanka. Hadi ilk yataklarımız. Hadi koyunlar.
Kazma yaptım.
Sopayla mı vuracağız bunlara? Çoban gibi. Ya Creeper Allah senin belanı versin. Ta sahilden bu yana peşimi kovalıyorsun. İyi short videosu çıktı. Desene kanka. Sahilden bu yana beni kovalıyor. Ta doğduğumuz yere kadar. O oyunlar beni dinlemiyor. Başka çobanlar dinliyor. De. Ulan Creeper.
Hmm, yapalım.
Allah belanı versin senin Creeper. Allah belanı versin senin Creeper. Nerede öldüğümü göremiyorum değil mi?
Hmm.
Yalnız kaçtı adamlar. Abi kediye bir şey söyle.
Şimdi ne yapacağız?
Opinin yetkisini almayın lan. Abi kedi bir şey bak. Ben dedim anladım otelde. Ama sen bir şey yazmışsın diye yapmış. Kedi o zaman uyarı vereyim yapma bir yeri falan ne falan. Tamam tamam şey yapmayın. Kedi şey yapma abi boş ver.
Hmm.
Kanka evimiz var mı?
Gel. Sana bir şeyler vereceğim.
Sand sandığımız. Oo, taş devrine geçtim.
Onun yanına bunu da koy. Büyüsün. Şimdi
Evimiz bu gençler.
şunu da koy.
Anda böyle koyacağım.
Şunu da içine koy.
Ha, önce pencere yapacağız evden önce. Ben biraz ağaç çekeceğim buraya ya.
Sonra bakayım şöyle.
Biraz yeşillensin buralar. Sen şuraya ektin değil mi? İki tane ağaç bağımsız. <laughs> Her şeyden uzak bir şeyde büyüyor.
Şuralar. Aynen onları ben ektim. Bak, aha, çok iyi. Bana biraz ağaç vermen lazım. Çok güzel şeyler yapacağız.
Gel kanka hayvan gibi ağacım var. Sadece öyle söyleyeyim sana. Bak hepsi sandıkta.
Çirvila, çirvila.
Ev sende o zaman. Okeylersen ev sende.
Evet yapacağım.
O zaman ben biraz odun yakayım diyeceğim ama odun. Biraz odun atsana et pişsin. Açlıktan ölmeyelim. Kemik getirdim. iki tane yün getirdim. Ben birazdan e, o zaman yemeğe gidiyorum ben.
Yap yap yap.
Yemek toplayıp sen de buraya geçici böyle kafamızı koyacak bir ev yap. Ben de gidip o Creeper'ın intikamını alayım.
İzle sen.
Ha,
Sunucu açtı ama kimse girmez. Kendileri bilir ya. S M P de açık yani. İsteyen gitsin. Kapansa kapansın, boşver. Ben açtım, görevimi yaptım. Kanka yeni bir yer buldum. Lav bölgesi ama gitmeyeceğim oraya. Bak isteyen S M P'ye gidebilir ya.
ben şey yapmam gerekiyor benim ya.
Gençler S M P'ye de gidebilirsiniz. Orası eski sunucumuz. Orada herhalde oynamayan yoktur. Creeper yukarıda. Dur la dur. Etim kayboldu. Allah belanı vermeye. Hayatta kalmak için bir ete ihtiyacım vardır ve o da yok olmuştur. Çok ciddi creeper doğuyor bu arada, ben sana söyleyeyim. Hayvan gibi creeper.
Sıkıntı yok.
Her bir metrede bir creeper doğmuş şu an. Şu koyunu alabilirsek e, yatak şansı ama yine creeper.
Dünyanın en iyi evini yapacağım şimdi.
Evet gençler, bu hardcore bu arada ha. Bunun bir üstü yok yani daha. Bunun bir üstü yok. Tamamdır. S M P de güzel ha. Orada market sistemi, bilmem satış sistemleri. Hepsi var. Of. Zıplayıp bir tane vuruyorsun, iniyor. Ana bicik. Aga iyi etler getiriyorum sana. Var abi. Gençler kediye şey yapıyorsunuz ama kedi sunucuların hepsini ayarlayan kişi. Pink mi var lan bende? Bol bol short çıkacak ha vallahi bu videolarda.
Hadi bakalım.
İneğe vurdum, ine sonra bakıştık. Hiçbir şey yemedi, darbe yemedi ama.
<laughs> Yeme beni diye, yeme beni diye.
Darbe yemedik. Bu hardcore değil mi? E, ayardan öyle yaptık ama. Hard, hardcore yazıyor burada şu an. Sunucunun şeyinde hardcore yazıyor.
Şeyden envanteri koruyor. Fark etmiyor ya.
Obez mobez deme abicim bak. Olmaz.
Oh.
Lan bunlar tek yemiyor. Koskoca inek tek yiyor. Bu küçükler tek yemiyor.
Oh.
Kanka bir şey diyeyim mi? elli tane yatak yapacağız bu koyunlarla.
Oh. Biraz başlangıç yeri.
Ah, kaybolan koyunu buldum. Hardcore değil. Nasıl oluyor lan o zaman? Ebu Bekir. Bize öyle söylediler.
Bize var dediler.
Bize hardcore dediler. Kolay mı çıktı? Yok. Ayarlardan en zora baksana, yaşayan mücadelesi veriyoruz anasını. Sürekli bir ölüyoruz.
Bu kamışlar var ya çok önemli, bakmayın. Yarın öbür gün kanka köy buluruz, gider takas yaparız. Takas malzememizi elde ederiz, öyle gideriz. Kedi gerçek hayatta kırk yedi kromozommuş abi, gün olsun. Lan öyle şeyler yazma Doğu.
Çok iyi. Harbiden ya.
Abi hardcore kalpleri normal durumda. O ne demek lan?
Aynen. Şey oluyormuş hardcore'da. Susuzluk bile varmış.
E, öyle ayarladık.
Yok, susuzluk yok bunda mesela.
Ha, hardcore'da önce doğamasın. Ha, oyunun ayrı bir ayarı vardı hatırladım. Ölünce bir daha şey olmuyor kanka, bitiyor oyun. Sona eriyor. Ne diyorsun, öyle mi açsak bir ara?
Bir ara açalım.
Ya bu seriyi bir götürek lan. Sen de bir ejderhayı görelim bu seride ya. Gençler bu seride bir Chipotle ejderhayı görelim ya. Kanka köy var yanımda.
Devasa bir köy mü? Yukarı bak bakayım.
Devasa hem de. Arkaya doğru uzanıp gidiyor. Ben hemen yatayım. Sen yatabilecek misin?
Yok.
O zaman hemen uyuma hızı şeyini düşürüyorum. yüzde elliye. Hadi lan, hadi lan, hadi lan, hadi lan. Öleceğiz, öleceğiz, öleceğiz. Köylerin ölmesini istemiyorum açıkçası. Yedekler, sunucu, dünya, ayarlar, uyumalar yüzde, uyuma oranı yüzde elli, kaydet.
Oh.
Tamam. Kanka oldu. Bu arada Kadıköy Boğazı gibi söyledim ha kanka, öyle diyor. Tamam.
Tamam, bu bir. Bu bir maden girişidir. Bunun etrafına ev yapacağım.
Okçu ölsün de şu kemiklerini alalım. Oh güzel oldu. Kanka artık yürüyemiyorum ha. Köye gelebilecek misin?
Niye?
Yağmalayalım burayı hepsini. <laughs> Ya dur ben köyde ilgileneyim, sen bizim orayla ilgilen. İş dağılımı yapalım.
Kesinlikle.
Kanka köyün büyüklüğünü görsen. Şu köyün büyüklüğüne bak.
Oha.
Aşağı kadar gidiyor.
Ya bu C D bir alman lazım. Bu şeyi al bence.
Bu C D alalım, kopyalayayım ben bunu. Gel abicim gel, gitme oraya. Gitme oraya, gitme. Zamanı durduramıyor muyuz lan?
Böyle. Nasıl? On numara.
Taş devri yaptım da aynı.
Ee, şimdi orası. Öyle. Başka ne yapıyoruz? Şuradan kapı pencere yapak. Şöyle. Hoppa. Yaptık. Aha. Heh. Şimdi.
on numara yer bulmuşuz bu arada. on numara. Önce kuyularını kapatacağım bunlar.
Hı, süper.
Elimde o kadar video birikti ki. Yani sırf bir günümü vereceğim herhalde şu videolara. Oğlum on numara ha. Ben bu site var ya harbiden beğendim ha.
Değil mi?
Güzelliğe baksana.
Yapmış köylü.
Bak rahatız hani.
Relax.
Bir orada da doğduğu zaman mesela köye bir şey olmuyor. Çünkü köy girmiyor ya şey bölgesine. Senin gördüğün bölgeye girmeyince bura işlemiyor.
Doğru. Burada taklacaksın gündüz, geleceksin evine.
Baltam kırıldı la.
<laughs> Hiçbir şey yapacak bir şeyin yok değil mi?
E, yürüyemiyorum bile.
<laughs>
<laughs>
Fakir.
Kış kış kış. <laughs>
Haydi bağlı.
Hadi lan şu demirci bize şöyle güzel bir elmas bilmem ne vermez mi? Şurada bir demirci gördüm bu arada. Köy o kadar büyük ki kanka. Farkına sonradan varıyorum. Sandıklarda kim bilir neler var. İyi, tarım için patates. Demirci abiyi bir ziyaret edelim. Kanka hakkına evet elma, şey demir set verdi.
Aferin.
Sana bir göğüslük düşüyor.
Hocam burayı böyle bir kendi içinde büyüteceğim burayı.
Ora ne?
Burayı zaten maden.
Özel bir yapıya benziyor. Ha.
Demirimiz yok değil mi? Şöyle yapabiliriz. Ödüllendirme için bizim sunucuyu alabilir miyiz acaba? Bizim diğer sunucudaki oyuncuları. Yani iyi oynamış, böyle emek vermiş, hiçbir hileye bulaşmamış.
Öyle olabilir.
Gençler, Chipotleli diyor ki bu sunucuya, tamam mı? Ee, bu ses ne kanka? Ha şey açıyor.
Yıldırım.
Parlıyor mu?
Vallahi yıldırım çarpıyor. Gerçek hayatta yıldırım.
Ebubekir, kedi. Ee, abi aldı beni kedi.
Hmm.
Ya izleyici modunu almasın. Kedi uyarsanıza ya.
Ha siktir.
Bilemem. Onu.
Creeper'lar lan. İçeride Creeper doğmuş.
<laughs> Ev mi ora bizim?
<laughs> Madende Creeper.
<laughs> Karşı bücürük nasıl koşuyor bak bücürük.
Madende Creeper var lan.
Hardcore bence burası ya. Kim ne derse desin. Abi her yer creeper dolu. Ana kuyuya bak. Kuyu var la burada.
Patlattı her şeyi. Orospu çocuğu. Buraya şey getirmen lazım. Burak acil.
Hı?
Acil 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 acil.
Su mu?
Meşale.
Ama uzağım ya.